Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle internetteki en akılsız insanlara bakacağız. Bir önceki videoda size sormuştum çok mu konuşuyorum diye. Çoğunluk vallahi çok konuşuyorsun demiş. O yüzden bu sefer hiçbir şey demiyorum. Küstüm, hemen videoya geçiyorum.
Ne yapayım?
Bakalım bugünün ilk akılsızı ne yapıyormuş? Abla matkapla camı parçalıyor. Niye? Camın diyor temizdir diyor, insanların seni görmesini istemiyorsun. Aa abla sen gerizekalı mısın? İnsanlar seni görmesin diye orada bir blurluyormuş gibi oldu da yani bunu kırmadan da yapabilirdin. Gidip bir şey yapıştırabilirdin. Ne bileyim sprey falan sıkabilirdin. Abla camı kırdın. Şimdi sert bir rüzgar falan olsa o cam tuzla buz olabilir anında. Bence bu videoda bundan daha saçması çıkamaz. Çıkmamalı da zaten. Ayak parmaklarınızın arasını kaşıyabilmek için yedek bir parmak gibi bir şey. Abi onu yapacağıma kendi parmağımı buraya sokarım. <laughs> Ya niye o yedek parmağı sokayım? Zaten oraya kadar eğilmişim yani. Ha onu tutarak yapmışım ha kendim yapmışım. Ne fark eder ki? Bu abla da oyuncak arabaya sıkışmış. Biz bugüne kadar zaten bu kanalda bu türde insanları birçok kez gördük. O yüzden artık çok önemsemiyorum ya. Yani yaşayın lan çocukluğunuzu. Ama düşünsene yirmi beş yaşına gelmişsin ya. İtfaiyeyi arıyorsun beni kurtarın diye. Adamlar hızlı hızlı geliyor. Ne oldu sana, hani bir şey mi oldu falan diye. Ben diyorsun arabaya sıkıştım. Domates çorbası yapıyordum ve ocakta unuttum. Harika bir domates <laughs> çorbası yapmışsın. Dua et ev yanmamış yani. Aramızda böyle bir şeyleri unutan var mı ya? Ben hiç unutmadım bugüne kadar. Çünkü hani bir şey pişirirken ben mutfaktan çıkmam, aklım kalır. Gördüğünüz gibi ablanın boynunda bir tane haç kolyesi var. İşte Hristiyan olduğunu gösteren bir kolye. Biri gelmiş yorum atmış, diyor ki sen niye artı yani toplama işareti şeklinde kolye takıyorsun, sen matematik mi seviyorsun diyor. Evet abi ben senden sonra kalkıyorum. Bence siz de çok durmayın buralarda.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şaka şaka geri geldim, merak etmeyin, sizi bu insanlarla baş başa bırakamam çünkü. Abi ben bu videoyu biliyorum ya. Bak gitti cama kafayı attı. Ondan sonra gitti bir daha attı. Yetmiyor. Tabii ki iki kez vurdu kafayı. Abi artık üçüncüyü gitti, üçüncüye de kafa attı. Abla sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun? Bir insan üç kere arda arda kafasını nasıl cama çarpabilir ya? Bir kaldır kafanı bir bak değil mi? Ben neredeyim, ne yapıyorum lan diye. Ne oluyor? Ha, yemek bozulmasın diye şey yapıyorsun, stretch. Ta Niye çektin lan onu öyle? Ablanın galiba büyük sorunları var ya. Abla öyle çekilir mi, manyak mısın? Yemek bozulacaktı, şimdi senin yüzünden yemek yok ortada. Lanet olsun, ıskaladım. Neyi? Yemin ediyorum mal ya. Bilerek yaptı ya. Bilerek sinirlerimizi bozmaya çalışıyorlar. Sebebi neydi yani? Böyle bir TikTok atmanın sebebi neydi? Gittin o çikolatayı masaya sürdün yani. on milyon like mı aldın? İki bacağı vardır ama yürüyemez.
Ne o? Balık. Evet abla, balığın iki bacağı <laughs> vardır ama maalesef yürüyemez. Bir soru daha, hangisi daha ağırdır?
Ton of bricks or
Bir ton bir şey mi, bir ton bir şey mi diyor da.
That is to say heavy
Abla bir ton, ikisi de bir ton. Yani bir ton pamuk mu ağırdır, bir ton çelik mi ağırdır dersen ikisi de aynı kilo. Çünkü ikisi de bir ton. Bu insanlar bu yaşlara kadar nasıl geliyorlar ya? Bu abinin karısı hamileymiş ve işte gördüğünüz gibi ultrason fotoğrafları dört tane. Yani aynı çocuğun dört tane fotoğrafı. Abi bakıyor diyor ki aa dört yüz mü olacak? Ama ben bu abiye bu kadar fazla yüklenmek istemiyorum. Yani anlamamış olabilir. Gerçi dört yüz olsa kadının karnı bu kadar olur abi ya. Sende harbi biraz akıl eksikliği var. İşte videonun en akılsız insanı. Abi el süpürgesi tutacak yerinden çektirmeye çalışıyor ya. Abi sen <laughs> yani bir üniversite gencine falan benziyorsun. Üniversite okuyormuş gibi bir tipin var. Sen nasıl yaşadın oğlum bu yaşa kadar? Sen manyak mısın? Bence bunlar fake ya. Bir insan bu kadar da mal olamaz yani. Bir tane işin var. Ne o? Tableronu aldı. Ha, ayırıcı sopalar oluyor ya, ondan zannetti ama bence ablanın burada suçu yok çünkü kas hafızası denen bir şey var. Yani abla ona tutuldu biraz. Abinin anlattığı şeyi ben size özet geçeyim. Diyor ki ya bu dolapların işte içinde dondurulmuş bir şeyler falan olan dolapların önünde neden ekran var diyor. Yani ben zaten oraya kadar geliyorsam o kapıyı açabilirim, içeriden alabilirim. Çok mantıklı. Yani abi bu yurt dışında çok saçma sapan şeyler oluyor. Para bol herhalde yani, anlamadım. Para fazla gelmiş bunlara. Kimin fikriydi lan dolap kapaklarına ekran koymak? Yani oraya kadar gelmişken zaten açarım alırım onu yani, ne gerek var? Bunlara para fazla gelmiş. Benim TikTok'taki en favori yorumum gibi bir şey diyor. Ben kanseri yendim, sen burcunu nasıl değiştirdin falan diyor. Aa, galiba şeyden dolayı ya bu. O cancer İngilizce'de aynı zamanda yengeç burcu demek ama yani hani yengeci yendim gibi bir şey diyemeyeceğime göre hastalık olduğunu anlamış olman gerekiyor diye düşünüyorum. Ne bu? Sucuklar, onu öyle koyarsan kapak kapanmaz. Yani bu kadar basit. Bu, bunu da bence sen bizi sinir etmek için çekmişsin. Öyle gereksiz boş video olsun diye çekmişler yani. Şimdi onları böyle bir yana ayırman gerektiğini söyleyeceksem sana zaten nasıl yürüyeceğini falan da anlatmam lazım. Abla gelmiş demiş ki çocuklarına, siz demiş İspanyolca bir şey mi seyrediyorsunuz? Çocukların izlediği şey Naruto. Çocuk diyor ki bu Japonca. Abla sen nasıl bir kulağın var ben <laughs> anlamadım ki. İspanyolca ve Japoncayı aynı anda duysanız ayırt edemez misiniz yani hangisinin İspanyolca hangisinin Japonca olduğunu? Abla ayırt edememiş işte abi. Yurt dışında çok cahil insan var ya. Evinizin önünde böyle bir yangın çıksa, dumanlar mumanlar etrafı kaplasa, böyle açıp TikTok mu çekersiniz ya? <laughs> Ne oluyor orada? <laughs> Gibi. Böyle saçmalık olabilir mi abi?
Çok değişiksiniz hepiniz.
Alevler içeri girecek, bu hala ooo ne oluyor orada, aa like atın falan derdinde ya. İşte yine en gereksiz insanları görmeye başladık. Bak ne güzel yemekti, gelip mal gibi niye vuruyorsunuz ya? Bence size her like'ın bir tokat olmasının vakti geldi. Gençler yapıştırın, her like bir tokat.
Abi israf ya. Haram lan şu yaptığın hareketler, sen ne diyeceğim ki ben sana, ne diyebilirim yani? Güzelim yemekleri niye yumrukluyorsun oğlum? Zaten dünyada açlık var, bilmem ne var. Ben bir şey diyemiyorum ya. Siz Siz yapın, gereğini siz yaparsınız. Videonun da en akılsızını bunlar seçiyorum. Afrika'da insanlar hangi dili
Language people from Africa speak?
You speak English with an accent.
konuşurlar diyor. İngilizce ama aksanlı. Evet abla, Afrika'da insanlar doğar doğmaz hello hello demeye başlıyorlar değil mi? Ben şeyi fark ettim ya, bu Amerika'da falan bizim yaşımızdaki insanlar çok cahil oluyor ya. Yani cahili ayrı cahil oluyor bunların. Afrika'da hangi dil konuşuluyor lan? Buna inanamıyorum. Bütün Squid Game bölümünü izledim ve Squid sesi olduğunu düşündüm. Yani bunu işte bilerek yapmışlar gibi düşündüm. Ondan sonra fark ettim ki benim televizyonum bozukmuş diyor. Neymiş ses? Abi sen bunu anlayamayacak kadar salak mısın ya? Senin bildiğin televizyonun bozulmuş yani. Diye ses mi olur oğlum? Ayrıca Squid Game dizisinin yönetmenleri falan niye öyle bir sesle o diziyi yayınlasınlar? Bu abla ne yapmış? Balon buket gibi bir şey diyor, suratını boyamış. Anladık. Ondan sonra da o boyanın çıkmadığını fark etmiş. Yarım saat diyor yüzümü yıkadım, kaç saat harcadım bilmem ne. Çıkmıyor diyor. Yani nasıl çıkaracak harbi, böyle bir durum olsa nasıl çıkarılabilir ki? Bayağı bir yıkamış suratını, hiç çıkmamış. Hatta ellerine falan da bulaşmış. Abla gerçekten harikasın. Bence hayatına böyle devam etmelisin ya. Suratını boyamadan önce hiç okumadın mı ya? Bu surata sürülmez, bu boya çıkmaz gibi bir şey. Siz siz olun, böyle suratınızı falan boyamaya kalkmayın. Abla haşlanmış patates yaptığını iddia ederken gördüğünüz gibi kömür yapmış abla. Yani patates görünümlü kömür yapmış. Nasıl başardın ya onu? Yani o yanık kokusunu falan da mı almadınız? Bunu bu kadar nasıl yakabildin?
Are you Japanese?
Ablaya birisi mesaj atmış, demiş ki Japon musun?
I'm Dom and I'm from the States. I speak Japanese and I love Attack on Titan.
Ben Japonları çok severim falan filan diye ananı yürümeye çalışıyor, anlarsınız ya.
Says 日本 人じ ゃないです, which means I'm not Japanese.
Ondan sonra abla bunu yazmış. Yani ben Japon değilim.
Then he says, sorry, I don't speak Chinese.
Abi de demiş ki ben Çince konuşmuyorum. Abi hani sen Japonları seviyordun?
Wait, didn't he just say he speaks Japanese?
Hani Japoncadan anlıyordun yani? Japon musun? Ben de Japonları severim falan gibi bir şeyler niye yalan atıyorsun oğlum? Düşünsenize Rus birisine yazıyorsunuz mesela, işte merhaba Rus musun? Ben Rusları çok severim falan. Abla da size Rusça evet ben Rusum yazıyor. Siz de diyorsunuz ki aa yok ben İspanyolca konuşmuyorum. Ben diyor akılsızım diyor, onların eriyebileceğini unuttum diyor. Evet e, mumun üstüne bir heykel gibi, biblo gibi bir şeyler koymuş. Hepsi erimiş. Anlatayım sana güzel güzel, özet geçeyim kardeşim. Ateş sıcaktır. Sıcak demek erimek demektir. Bak bu kadar. Başka hiçbir şey değil.
Yok ya.
Bir kazaydı, sadece onu trollüyordum. Ne bu? Ha yemeği öyle. Ha, hoppala hoppala derken evet gerizekalı hoppalayı gördün. Gitti güzelim yemek ya. Abi nimetle şaka olmaz. Bak hiç bu tarzda videolarda Türkler çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çünkü biz yemeklerle oyun oynamıyoruz. Onları yiyoruz. Videomuzun son akılsız insanı Squid Game şekeri yapmaya çalışıyormuş. O şeker vardı ya. Ama diyor ki saatlerdir diyor karıştırıyorum karıştırıyorum hiç erimiyor. Meğerse benim koyduğum tuzmuş. Üstünde tuz yazıyor ya. Ona da mı bakmadın ya?
Yazıklar olsun ya. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnternetteki en akılsız insanlara baktık. Yani anlamıyorum, bu yaşa kadar nasıl yaşadınız lan siz bu akılla? Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli video gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum bırakmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.